Merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi model Urban Plus bir nokta dört benzinli aracımıza e, Landrenzo marka L P G kitimizi taktırdık. L P G kitimiz hemen on iki volt soketimizin soluna işlendi. Ee, aracımızı çalıştıralım. Ee, dört tane göstergeden oluşuyor. Şu an benim kırmızıda aktif kullanıyorum aracı. Ee, şöyle söyleyeyim, e, araca gayet uyumlu, hiçbir sorun çıkarmayan, motor arıza lambası yakmayan tertemiz bir e, L P G kiti. E, aracın motor kısmını da göstereyim sizlere. Şöyle bir güzellik var benim hoşuma giden. E, hiçbir şekilde L P G kitinin bağlandığı yerde ne bir kablo ne bir montajla ilgili hiçbir şey göremiyorsunuz. Ben e, kiti serviste taktırdım. Yaklaşık iki ay oluyor, belki iki buçuk ay olmuştur. E, o zaman serviste bir kampanya vardı. yedi bin beş yüz liraya taktılar. Yani şöyle söyleyeyim, dışarıdan inanın ki çok uyguna geldi. Ya dışarıda ben sorduğumda en uygun Atiker vardı. O Atiker bile sekiz bin beş yüz lira civarı söylediler. E, kırk yedi litrelik simit tank takıldı araca. Bagajın kusuruna bakmayın. Şöyle göstereyim. E, kırk yedi litre ama e, kırk litre falan, kırk kırk iki litre arasında alıyor e, L P G'yi. L P G'de ortalama olarak araç şehir içi aktif kullanım beş yüz kilometre civarı götürüyor. <coughs> Affedersiniz. Ee, Landrenzo'nun ben daha önceki aracımda Hyundai i yirmide Atiker marka kullanıyordum Grand'ını. Ee, orada şöyle bir olay vardı. Atiker birazcık daha çabuk geçiyor e, L P G'ye. Fakat bu e, Landrenzo özellikle kışın e, neredeyse iki kilometrelik bir e, mesafe istiyor sizden. iki kilometre sonunda geçiyor. Bu kış için geçerli. Yazın ise e, daha çabuk, yani beş yüz altı yüz metre bulmadan geçiyor. E, ben çok sıkıntı yaşadım. Mahir git, e, yani iş yerime giderken ortalama olarak sekiz kilometrelik bir gidiş var. İlk iki kilometresinde e, yani benzinde kullanması benim için çok sıkıntı etmedi. Şu an e, iki yüz elli iki kilometre yapmışız. E, kırmızı da yanıyor ama bir iki yüz kilometresi falan daha götürüyor böyle. Yani diğer çubuklar biraz çabuk düşüyor ama yeşile şey kırmızı da daha çabuk gidiyor. Aracın e, L P G giriş noktasını Şöyle göstereyim. Benzin kapağının oraya yaptırdık. Ya açıkçası söyleyeyim, daha önceki arabamda aracın altındaydı. Bir sıkıntı yaşıyor muydum? Benlik bir sıkıntı yoktu ama böylesi daha pratik, daha kullanışlı oldu açıkçası. Ee, şimdi burada bu kiti tabii pompada alabilmek için şöyle çıkarmaya çalışıyorum. Ee, şöyle bir aparatımız oluyor. Bu aparatımızı buraya yerleştirdikten sonra L P G dolumunu başlatabiliyoruz. Bundan bir tane veriyorlar serviste yapım aşaması montaj bittikten sonra. Tavsiyem bir tane daha elinizde her ihtimale karşı bulunması. Ben şöyle söyleyeyim. Ee, şehir içi dediğim gibi karma kilometre olarak araçla iki yüz beş yüz kilometreye yakın yapıyorum ama bunun iki kilometresi ciddi anlamda e, dur kalkla geçiyor. Yani çok fazla dur kalk yapıyoruz araçla. Ondan sonra çevre yoluna çıkıyorum. beş kilometrelik bir alanımda çevre yoluna çıkıyor. Ondan sonra da e, yolumuza gidiyoruz. Uzun yolda deneme imkanım olmadı açıkçası. Ben yani uzun yolda benzinliyken denemiştim. Anamızı ağlatmıştı açıkçası. Ee, bir performans düşüklüğü oluyor mu L P G'yi taktıktan sonra? Kesinlikle bir performans düşüklüğü yok. Araç ee, normal benzinli de gidiyormuş gibi gayet rahat bir şekilde gidiyor. Hızlanması, ara gazı, sollamaya çıkarkenki performansı gayet iyi. Ben çok memnunum açıkçası. Sizlere de tavsiyem, eğer e, L P G ile ilgili bir taktırma düşünceniz varsa servisleri araştırın. Servislerin kendi içerisinde yaptığı kampanyalar var. Ben o anlamda e, servislerden yaptırmaktan yanayım. Yani sonuçta A'dan Z'ye her şeyleriyle ilgileniyorlar. Bir sıkıntı, bir problem çıkarsa muhatap olacağınız kişi belli. Her ne kadar diğer L P G'ciler işte biz e, şu yüz bu yüz falan dese de ya bir sorun yaşadıktan sonra e, gerek yok. Yani o sorunu yaşama hissiyatı bile bence kötü. E, benim naçizane tavsiyem, eğer yapabilirseniz servislerin fiyatları daha uygun oluyor. Servise yönelin. E, ben Gaziantep Topçuoğlu Otomotiv'de yaptırdım. Gaziantep'teyim ben şu anda. E, yazın inşallah deneyeceğiz. Uzun yolda da şey yapacağız ölçümlerini. Ama tabii maalesef ki biliyorsunuz, siz de takdir edersiniz, L P G fiyatlarının sürekli artması kesin ve net bir ölçüm vermiyor bize. Ama dediğim gibi şehir içi beş yüz kilometreyi gördük biz. Belki daha e, uygun koşullarda daha fazla yapan arkadaşlar olmuştur, aynı markaya sahip olanlar. E, benim söyleyeceklerim bu kadar. Sormak istediğiniz sorular varsa yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Beğenip abone olmayı unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.